Merhabalar arkadaşlar, yine ödev videolarındayız. Bu sefer İngilizce İngilizce çalışacağız. İngilizce'de body parts ve pets'leri yapacağız arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçiyoruz ama öncelikle abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben e, çok emekle anlatıyorum bunları. Ve hazırsanız soruya geçelim. Foot. Burada yazı yazmıyor ama ben ne olduğunu biliyorum. Foot. Hangisi budur diyor yani. E, bu mu, bu mu, bu mu? Foot arkadaşlar ayaktır. Ce- cevap C. This is my finger. This is my arm. This is my head. Arkadaşlar e, finger olsaydı burada bir ok çıkartıp parmağı gösterebilirdi. Ama göstermemiş arkadaşlar. Arm zaten e, değil arkadaşlar. Alakası yok. A- ama this is my head. Evet arkadaşlar, head. Arkadaşlar, cevap C yine. Show me your chin. Raise your hands. Look at me. Arkadaşlar, burada bir çocuk var ve elini kaldırıyor. Sence hangisini der diyor. Show me your knee. Yani ne yaparsak öğretmenim knee, burada şunu şöyle okuyoruz. K'yi yutuyoruz. Knee. Knee diz demek arkadaşlar. Yani knee yani onu mu kaldırıyor? Hayır, kaldırmıyor arkadaşlar. Raise your hands arkadaşlar. Ve look at me kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar, raise your hand. Cevabımız o arkadaşlar. Yani cevap B. Evet arkadaşlar. Sıramızdaki sıradaki soruda e, şıkları okuyorum. Be quiet, look at the boards. Show me your map. Arkadaşlar, burada bir öğretmenimiz var. Öyle yine ders anlatıyor. Burada da bunun ne ne demesi gerekiyor mesela? Ne demesi gerekiyor? Be quiet mi? Be quiet mi? Look at board mu? Hatta ben bunların Türkçesini göstereyim size. Be quiet. Sessiz olun. Look at board. Tahtaya bakın. Show me your map. Arkadaşlar, böyle harita, map demek harita. Show me your map. Arkadaşlar, yani şuna bu değil arkadaşlar. Board board değil çünkü bu tahta ama burada harita var. Map ne demek? Harita demek arkadaşlar. Yani burada da harita yazdığı için cevap C. Bunu işaretlemeyin arkadaşlar.
Point, point to your ear. Ear. Arkadaşlar, ear nedir? Kulak. Ve point dedik nedir? İşaret et. Hangisi kulağını işaret ediyor? Arkadaşlar, bu mouth yani ağzını işaret ediyor. Öğretmenim bu ay, <laughs> arkadaşlar bu ear yani gözünü işaret ediyor. Ama burada ne yap? Ay, burada ear değil arkadaşlar. Bu ear değil. Yanlış söyledim. Ama burada ne yapıyor? Ee, kulağını gösteriyor yani. Ear. Yani cevap C. Şimdi pets'e geçtik arkadaşlar. Diyor ki bu hangi hayvan? Cat mi? Hayır. Cat kedi demek arkadaşlar. Duck, duck. Hayır, bu da değil arkadaşlar. O ördek demek. Dog. Evet arkadaşlar, bu köpek demek. Cevap B şıkkı. A white rabbits. Arkadaşlar, E bir, bir demek arkadaşlar. Bunu böyle bir yazalım buraya. Bir yazabiliriz. White ne demek? Beyaz demek. Demek ki rengi beyaz alacak. Cevap aslında siz buldunuz. Rabbit tavşan demek. Yani, yani cevap çıktı arkadaşlar. Anlatmama bile gerek yok. Where are the cats? Burada cat'ler var arkadaşlar böyle. Yani kediler var. Üç tane. Burada hangisi bu soru olabilir? Three, they are on the table. Arkadaşlar, bu table mı? Hayır. Bunun İngilizcesi table değil. Table masa demek. They are under the box. Box da değil. Box kutu demek arkadaşlar. They are in the basket. Evet arkadaşlar, basket hem sepet demek hem de in içinde. In, on, under. Yani cevap C arkadaşlar. Burada yine bir hayvanımızın adını soruyor. Bird kuş demek arkadaşlar. Hatta yazayım şuraya kuş diye. Duck ördek demek. Fish balık.
Fish.
Evet arkadaşlar. Hmm. Bu hangi hayvan? Ördek. Hangi şıkta ördek var? B. Cevap B. Three is a purple cat. Arkadaşlar demiştik bu E yani A bir demek. Purple mor demek. Cat zaten kedi demek, bunu öğrendik. Arkadaşlar tabii ki de cevap e, zaten bir tane kedi var. Bir mor şey var. Yani bayağı kolay cevap A şıkkı.
Burada iki tane kuşumuz var. Uçuyorlar. Bunların sayısını, rengini e, ve ismini söyleyecek. Zaten hepsi ismini doğru yapmış. Hepsi ismini doğru yapmış. Birds, kuş. Ama e, diğerleri farklı. Six blue birds, five red birds, two yellow birds. Arkadaşlar sayalım. One, two. Two hangi şıkta yazıyor? Burada. Hangi renk? Sarı. Hangisinde sarı yazıyor? Burada. Yani ce yani cevap C. What color is it? Pink fish, blue fish, white fish. Arkadaşlar bayağı bir soru, kolay bir soru yani. Ben böyle kolay soru görmedim. Ce- tabii ki cevap A. Where is the birds? Arkadaşlar burada bir tane kuşumuz var, ağaca inmiş. It is under, under the chair. Arkadaşlar bu chair'de mi? Hayır. It is the tree. Tree ne demek? Ağaç demek arkadaş. Chair'da sandalye demek. Bu ağaç demek arkadaşlar. Ve in, in diyor arkadaşlar, yani üstünde. It is in the box. Arkadaşlar kutu. Burada kutu demeseydi olabilirdi ama cevabımız B. Where is the rabbit? It is the box. Arkadaşlar kutu, kutunun içinde. Doğru. It is on the table. Table'da değil arkadaşlar. Hatta table'da değil, onu geç. Burada on yazıyor yani. On ne alaka? It is under the tree. Arkadaşlar bu hem ağaç hem de under yazıyor. Yani cevap A. Under. Where are the animals? They about a tree. They the on the table. Arkadaşlar table diyor. Fakat bu table değil. Burada da ağaç diyordu arkadaşlar. Bu da ağaç değil böyle. They are the car. Arkadaşlar arabanın İngilizcesi car. Buraya yazalım car diye. Ve cevap C. How many turtles? Sayalım arkadaşlar. One, two, three, four, five. Five nasıl yazılıyor? Hemen yazalım şuraya.
Five böyle yazılır. Six turtles hayır arkadaşlar. Five turtles o da hayır arkadaşlar. Seven, ay, five turtles doğru. Seven turtles yanlış. Yani cevabımız B. How many hamster are there? Burada iki tane hamsterımız var arkadaşlar. İki, iki ne, ne demekti? Arkadaşlar sayalım. One, two. Hemen buraya two yazalım. W. How many have Three are two hamsters. There ay arkadaşlar there are two two hamsters. There are two rabbits. There are five tigers. Arkadaşlar e, şu zaten elendi. Şurada rabbit yazmasaydı e, bu olabilirdi ama cevabımız A. Evet arkadaşlar, bu bir videomuzun da sonuna geldik. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Baba.